Günaydın Nefes. Günaydın anne. Günaydın Ecrin. Günaydın. Ne yapıyorsunuz? Balık Nefes Ecrin'e huzur vermiyor. Kimin doğum günü? Bayıklarım. Öyle mi? Kaç yaşına girmiş balık? Yaşına, balık kaç yaşına girmiş nefes? Yaşında, nefes balık kaç yaşında? İki. Hmm. Hadi iki doğdun desene balıkları. İyi ki doğdun desene. İyi ki doğdun, <laughs> doğdun, doğdun. Bayık. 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 Mum üflediler mi balıklar? Bakayım mı kaç tane balığım var Nefes? Bak balık. Sayalım. Tamam ya onu. Nefes kaç tane balık var burada? Nefes hadi sayalım mı? Bak ikinci bir şey yap buna. Nefes hadi kaç taneymiş? Aa bak yemle elimde cosan. Ama yem verdik balıklara biz sabah. Elimle elimde cosan. Tamam balıkları bir sayar mısın Nefes? Hadi Nefes bak bir iki bir. 5 tane. İsimleri ne? Balıkların nefes? Hmm, bilmiyorum. İsim koymadın mı? Evet. Anne nefes koyak. Nefes koyak, tamam. Ecrin bugün gidiyor mu nefes? Gitmiyor. Ne Gitmesini istemiyor musun? Anne. Baba yakla nene. Çok leva yakla nene. Öyle mi? Evet.